Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz Almanya'da araba satın almak. Nasıl araba alınır, hangi süreçten geçilir, ne kadar bir zaman alır, bunları sizlere göstermek istiyorum. Yapmış olduğum ankette benim daha önce seçmiş olduğum arabayla sizin ankete cevaplamış olduğunuz anketin cevabı aynıydı. Zevkimiz aynı büyük çoğunuzla. Şimdi arabamızı teslim almaya gidiyoruz.
And I'm feeling good.
Porsche ile ilk temasımızı 11. ayın 9'unda kurduk. Bunun üzerine bankadan kredi reformumuzu sorguladılar. Bankadan onay çıktı. Bankayla sözleşme yapıldı. Banka üzerinden ödeme sağlandı. Şu anda bankaya taksitle ödeme yapıyoruz. 70 bin euro değerinde 2019 model Porsche Macan. 0 euro ödemeyle aldık. 4 sene boyunca 1200 euro taksitlendirme yapıldı. Son taksiti 30 bin euro ödememiz var. Bunu yapabilmek için geliriniz yüksek olması lazım. Sizleri ilgilendiren buradaki işçi olacağınız için maaş bandrolunuz olması lazım. En az 3 maaş bandrolunuz ve kredi puanınız, kredi reformunuz yüksek olması lazım arkadaşlar. Yoksa bunu alamazsınız. Tabi oturumu olmayanlar zaten alamayacak. Oturum şartı en başta var. Almış olduğumuz faiz %8,5 faizle aldık. Yıllık 8,5. 70 bin euronun karşılığında 100 bin mi 98 bin euro mu ne geri ödememiz var. Sizler böyle pahalı araba almak istediğinizde bir, kredi puanınızın yüksek olmasına gayret edin. Hiçbir yere borçlanıp hiçbir borcu açık bırakmayın. İki, bankalarda ödemelerin geri dönüşünüz olmasın. Bir ödeme havale sağladınız, bankanızda para yok ve geri çekiyor banka, bu ödemeyi iptal ediyor. Bunlar hep puanlarınızı düşüren, etkileyen unsurlar. 3, çok yere üst üste kredi başvurusu yapmayın kısa zaman içerisinde. Bunlar da sizin kredi notunuzu, puanınızı etkiliyor. Yapmış olduğunuz kredi taksiti süresince elinizde şey olması lazım, oturum olması lazım. Örneğin sizin bir yıllık vizeniz var, 3 yıllık bir anlaşmalı taksit kredisi yapamazsınız. İster araba olsun, ister bankadan kredi olsun.